Yine Clash Royale'deyiz. Ve dilerseniz şimdi 13.500 kupaya çıktım dün gece yayındayken. Ya normalde vakit bulamıyorum gerçekten hani oynamaya. Videodan videoyu çekmeye çalışıyorum ve yayından yayına geceleri açabilirsem, o da en son 5-6 ay önce açmışım amına koyayım. Siz düşünün ben ne kadar az Royale oynuyorum. 27 maç atmışım. Yok, 24 maç atmışım 13.500'e kadar. 24 maçta 3 mağlubiyetle çıktım ben 13.500'e. 10.000'den, 11.000'den falan işte yani herhangi bir yerden. Devam edelim. Benim bu iskelet ejderli desteğiyle devam edeceğiz. Sandıkları vesaire video sonunda açacağım. Ama açacağım yani, merak etme, ondan yana sıkıntı yok. Ama yüksek ihtimal bu gece yayınımı ban yemişti dün gece. Bu gece de yayın gelir. Yine ban yemezsek. Şu siktiğimin... Heh. Ya sokacağım ama niye prenses atıyorsun? Yeter artık ya. 13.500'den sonra maç attım. Abi paso bu bait geldi ya. Başka kartlarım da yüksek değil ki gideyim hani deste değişeyim. Gene ona anti atacak, orası da ayrı mesele. Bak geri zekalı. Elektro ejderham olduğunu görüyor. Tamam mı abi? Gidiyor gene aynı noktadan. Vallahi kafa yok. Ama bak aynı deste. Aynı deste geliyor bak. Delirmek üzereyim. Sokuk oyun ya. Ana kuleyi açtırdı lan. Aa, prensesi feda etti lan. Enayi. <laughs> Bayı kart mı yoktu oğlum, ne salak adamsın ya. Şimdi şunları şöyle kullansak. Neyse, Allah'tan Valkürü yok. Tamam, onu bırakacağım. O taraftan hasar yediği için orayı saldı diye tahmin ediyorum. He kanka aynen. Ve ben şu an harbiden geleceğim. O kuleyi salacağım yani bu lavuğa. İyi, prensesin olduğu noktadan gidelim. Sen bilirsin yani. Keşke ters taraftan atsaydın. Keşke bize ters taraftan gelseydik. Şu an mesela gerçekten neyle savunabileceğini tahmin ediyorsun. Savunur. Deste çok illet ya. Vallahi savunur. Ananı orospu çocuğu. Abi felaket kulesi yok bunda ya. Yok amına koyayım, yok normalde. Tamam. Tamam. Okey.
Onu da al kanka. Adamsın. Hadi abi gidin şu kuleye almadan gelmeyin. Amına koyduklarım. Tamam. Böyle saplarlar adama. Anti de olsan ama şeyden kurtardık. O neydi? Dart Goblin'i evrimli değildi ya. O bizi bayağı bir rahatlattı abi. Hadi 14.000 yapalım ya. Vallahi uğraştık ha. Bir gün uğraştım ama olsun. Lan 2 saat gecemi aldı benim ya. 1 saat 2 saat maç attım. Kanka sana da bol şans. Keşke oynamasaydın sen bilirsin. Kraliyet devilsen senin için daha büyük sıkıntı değilmiş. Evet kraliyet deviymiş. <laughs> Ama levelleri falan 14 levele çıkmış, helal olsun lan. Umarım alev topu yoktur. Alev topu varsa sıkıntı. Tamam yıldırımı var. Güzel. Abi bizim döngü problem olacak ya. Şey döngüsü. Evrimlisine attığı zaman sürekli bir şekilde çevirmemiz gerekecek. Şuna inşallah yıldırım basarsın. Basmaz atak yaparsa senin atan daha büyük olacak. Tamam. Tamam şu an atak yapabiliriz herhalde diye düşünüyorum. Evrimli elektroyu da çevirelim. Yanlış yaptık var ya. Ama şöyle bir şey. Şimdi ben buna girerken barbarlarla gireceğim. Alev topu yok ya. O zaten onu bence bitirecek hamle olacak ya diye tahmin ediyorum. Zaten gereksiz baya kaç iksir de harcadı. Ana kuleye çekmezse balıkçıyla. Tamam.
Orayı aldık. Daha da kanka ben sana <laughs> burayı da bırakmam ya. Kolay kolay. Tamam, bırakmadık. Ama adam eline sağlık. XX61 XX güzel oynadın. Antiydi. <laughs> Kabul ediyorum. Ya Yıldırımlı Kraliyet eviyle bak, açık söyleyeyim. Mugi gelsin. Mugi dahi alamaz. Abi çünkü şöyle bir şey. Ben barbarlarla arkadaki kartları konuşlandırdığımda yani isterse balıkçı yazsın. O balıkçıyı da çektiğim zaman bir anlamı yok. Barbarlar zaten devrilmiyor evrimlilere. Güçlü oluyor. Diğer maç 13.800. Keşke 200 kupalık maç gelse 14.000'de kapatsaydık video. Ama yarınki video 15.000 gelir diye tahmin ediyorum. Eğer yine bait atmazsa. Ama bundan ben Mega Şövalye seziyorum. Gene mi bait koyayım yani? Gene mi bait? Keşke bait olsaymış. Domuz geldi ama. Bu ne oğlum? Ya buna barbar atmak harbiden insanın ağrına gider ya. Ya Evrim Dart. Ya mükemmel oyunsun ya. Var ya gerçekten beni benden alıyorsun Supercell. Ananı sikeyim, harbi Mega Şövalyeymiş lan. İşte bir sonrakinde problem. Şimdi kasırgayla kılçıksız çekmemiz lazım şeysini. O atacağı kartı. Tamam. Hadi abi güzel çektik, güzel. O vursun ya. Ona yapacak hiçbir şey yok. Şimdi ben şeyi düşünüyorum. Bu Evrim Mega Şövalye'yi kullansın bir an önce. Yoksa problem. Kullanmadı orospu evladı. Heh, iyi kullandı enayi.
Sen anladın bıraktın peşin mi aklında bakacak?
Tamam. Şimdi bunu buradan attık. Bunu da şuradan attık. Tamam. Aldık maçı ya. Bunda büyüsü yoktu. Buna da antiydik. Sağlık olsun. Canın sağ olsun. Aynen ben sana son aldığım emojimi göndereyim. Dost evladı. Hak ettiğini al bakalım aslan parçası senin. Evet şimdi sandıkları. Abi inşallah şu 5 yıldızlı sandıklardan vesaire gelir de. Yok gelmedi amına koyayım. Şunu bir açalım. Adam bu yıldırım sandığı. Allah belanı versin. Efsane bile vermedi. Bari elimde olan bir kart ver. Elim. Neyse avcı da iyidir. Ha prens güzel tamam. Ender ne var? 93 Ender. Ananı sikeyim. Buradan 465 yeter kafi. Bir de sıradan şunu bir değiştirelim. İskeletler tam. Mantıklı şeyler geldi ya. Ondan sonra şu sikol. Lan hadi lan. Küçük prens ne ya? Allahsız herif. Şerefsiz ya. Şimdi 14K'ya çıkıyoruz ama dur benim bir sigara yakmam lazım. 14K'ya çıkmamız demek bizim kusursuz bir şekilde 15.000 yapacağız anlamına gelmiyor. Hatta ben elimden geleni yapacağım ama iyi beyit gelmemiş. Mega şövalye. Şuna vur. Hı. Madenci havan mı lan? Aynen madenci havan. Keşke elimde oduncu olsaydı amına koyayım. Şu an bu basar var ya, özellik basar. Şimdi toplayıcı kurduğum an havanı yapıştıracak diye korkuyorum ya.
Buraya kurdum. Orayı salacağım. Oha amına koyayım. Herifte yıldırım da varmış ya. Direkt gireceğim ben buna. Oğlum bu ne? Büyüsü yoktu bunun normalde. Ya boynu var ya, vatan haini. Çıkmamam, bir yerlere gelmemen için böyle götünü yırtıyor, bir şeyler yapıyor. Yani illa çıkamayacaksın ama. Ama dur orospu çocuğu, sen 3, 2x şey döngünden çıktın. Ananı ben şimdi seni sikeceğim. Sen rahat ol ya. Gerekenler gereken adamlara yapılacaktır. Tertemiz. Bas özelliğini bas bas, bir sike yaramayacak. Ulan gitti. Yarram. Ne oldu Sikko? Çok iyi oyuncusun. Amına koydum topu. Ben şimdi var ya paso savunmaya yatarım amına koyayım. Şuraya at. Tamam sen bilirsin. Hatta al bak. Hop. Ne oldu erkek? <laughs> Ay kıyamam ya. Ben akşam daha kasmam. Yayında kasarız millet. İyi 4'te 4 mü 5'te 5 mi ne yaptık? 4'te 4 olması lazım. Çok maç atmadım. Ama rakipler gerçekten problem ya. Bazen harbi problem geliyor. Ama şey süper büyüyü sizle açamayacağım. Ben de açarım ki biraz dikkat çeksin. İnsanlar hani yayına gelecek vesaire ya. Şu daha yükseği yok değil mi bunun? Vay amına koyayım, daha yükseği yok. Neyse sağlık olsun millet. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.